Merhabalar. Sizi doğum gününden, yani canlı yayından beri göremedim. Ee, canlı yayından sonraki ilk video bu. Ne yapıyoruz? Tabii ki çekilişi sonuçlandıracağız. Ee, hediyelerimizi kimler kazanmış onları göreceğiz. Bir bakalım ilk önce kimler resimlerini paylaşmış bizimle. Ne paylaşmışlar bir onları görelim.
Şimdi Facebook sayfama giriyorum. Evet, şimdi hemen kazanan kişiyi anons etmek istiyorum. Ee, kazanan kişi Gözde Kaya. Gözde Kaya, çok tebrik ediyorum. Kazandıklarını tekrar göstermek istiyorum burada. Ee, Sleek'ten Divine orijinal paleti. Ee, bu ilk çıkardıkları palet. Evet, daha önce gösterme şansım olmamıştı. Ee, Sleek paletini kazandı. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Ee, renkleri seçebiliyorsunuz galiba. Ee, yeşiller, maviler, bronzlar falan var. Yani bayağı güzel bir palet. Ee, her şekilde kullanabileceği bir palet. İsterse gece makyaj yapabilir, isterse gündüz makyaj yapabilir. Ee, farklı farklı makyajlar yapabilir. Aynı zamanda e, şimdi benimkisini göstereceğim. Çünkü de henüz elimde yok. Ee, hemen bu videodan sonra çıkacağım ve alacağım yenisini. E, kendisine göndereceğimi. Sleek Makeup e, Face Contour Kit diye bir şey. E, bunu zaten biliyorsunuz. Kontör paleti şu şekilde. Bu benimkisi, benim kullandığım ama gö- sadece göstermek amaçlı şu anda kullanıyorum. E, sadece ne olduğunu görün diye. Maalesef Türkiye'de yok. Bir kişiye daha ben Sleek orijinal paletini göndermek istiyorum. E, çünkü çok katılımda bulunan oldu. Cidden böyle bir anda içim parçalandı. Hani daha fazla kişi, aslında katılan gö- resmini gönderen herkese bir tane <laughs> palet göndermeyi istiyorum ama maalesef elimden ancak bu kadarı geliyor şu anda. Ee, Kezban da harika makyaj yapmış. Yalnız ben Kezban'ın far paletine mi ihtiyacı var? Bir kişiye gönderebileceğim. Ee, far paletini mi göndereyim yoksa kontör paletini mi göndereyim? Lütfen bana adresiyle beraber yazarsa. Ee, Kezban Aksoy Yildirim. Lütfen bana e, adresiyle beraber far paletini mi istiyor Sleek'ten yoksa kontör paletini mi istiyor? Ona göre bir tanesini alacağım ve kendisine göndereceğim. E, tekrar bakalım kimler kimler kazanmış. Gözde e, Kaya asıl kazanan kişi. Gözde Kaya e, orijinal far paletini ve Sleek kontör paletini kazandı. E, Kezban Aksoy Yildirim da lütfen bana söylerse e, far paletini mi istiyor yoksa kontör paletini mi istiyor? E, kendisi de bir tane Sleek paleti, e, Sleek ürünü kazandı. Çok çok tebrik ediyorum. Kazanamayanlar biliyorsunuz üzülmeyeceksiniz. Üzülmemenizi istiyorum. Çünkü bu benim blogumun doğum günü. Hediye ardına hediye dağıtacağız. <laughs> Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ne zamandan beri e, denemek istediğim bir ürün vardı. Bir marka vardı. Bir tane bir ürünü yok. E, farklı farklı ürünleri var. Türkiye'de eczanelerde satılıyor demiştim. E, doğum günümde canlı yayında size bilgi vermiştim. Elime geçtiği zaman bakacağım. Güzel olup olmadığını deneyeceğim. E, eğer güzelse size bahsedeceğim. Ve hatta e, hediyeler kazanacaksınız demiştim. Ürünler elime geçti. İki günden beri de deniyorum. Muhteşemler. E, Türkiye'de eczanelerde satılıyorlar.
Şu anda farklı, daha fazla e, bilgi vermeyeceğim. Bir sonraki video hafta sonunda yüklemeyi düşünüyorum. E, çünkü yapım aşaması ve yüklemesi biraz uzun sürüyor biliyorsunuz. Hafta sonunda yükleyeceğim. Pazar gününe izleyebileceğiniz bir video olacak inşallah. E, ürünleri tanıtacağım. Ve aynı zamanda bir yarışmamız olacak. E, ürünlerden kazanacaksınız. İki tane set kazanacaksınız. E, detaylarını bir sonraki videoda açıklayacağım. Lütfen bu ürünlerden kazanamadıysanız üzülmeyin. Çünkü dediğim gibi bir sonraki videoda yine bir çekiliş var. Unutmayın. Ee, Pazar günkü videomu göz, dört gözle bekleyin istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.